Selam. Bugün arkadaşlarımızla önce Bayburt'a, daha sonra Erzurum'a gidiyoruz. Yola çıktık. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor.
Bu yeni sana ben anlayamadım yalancı. Alamam arkadaş ki.
Aramıza girip ağlaşıyor.
Evet, Bayburt'ta durağımız burası. Burada kahvaltı yapacağız. Sonra Erzurum'a doğru yola çıkacağız. Buranın karşısında da hemen şöyle bir yer var yine. Çiçeklerin tatlılığına bak. Şimdi oradan kalktık. Buraya geldik. Çünkü orada bize kimse bakmadı ve içeride hiç çalışan falan da yoktu. O yüzden beklemek istemedik ve buraya geldik. Ama burası da çok hoşmuş ve çalışanları da gayet tatlıydı. Şurada oturuyoruz.
Her zaman
Kaç tane istiysen.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Erzurum'a doğru gidiyoruz. Bir de kavak ağaçlarını çok seviyorum. Evet, an itibariyle Erzurum'dayız. Kalırsa. Önce bence burayı gezelim, sonra gidelim.
Ya sen şeker yesem şeker. Bana göre. Kime göre bu? Videonun seslerini de istiyorum ama bak.
Şu an ne anlatacağımı bilmiyorum.
Arkaya ses yüklersin.
Erzurum Şehir Arşivi var şurada arkadaşlar.
Evet canım. Devam et. Devam et.
Sen diyeceksin. Ardında da Erzurum Kalesi'ni görüyoruz.
Evet.
Galiba yeni restore edilmiş. Şurada da Erzurum Kültür Sanat Evi var.
Evet. Şimdi Çifte Minare'ye gidiyoruz.
Sultan Mehmet Han'ın fotoğraf çekene çekerim.
Şuraya seni koyacağım bebeğim. Bir fotoğraf çekeceğim seninle.
Kilim var. Şu da güzelmiş.
Güzel yer. Güzel yer. Tamam hadi. Kanka gel çekeyim seni.
Şuradan bir limonata alacağız. Daha sonra üç kümbetlere geçeceğiz.
Selam. Aşkım burada fotoğraf çekecek misin sen?
Evet.
He?
Evet.
Erzurum evlerine geldik.
Bak şunlar benim çektiğim
Bak biz geldiğimizde bunun ateşi daha sanki daha harlıydı.
Ve şurada oturmuştuk biz yerde.
Evet evet. Burada zaten bize rahatsız çekmişti. Evet.
Dolanıp.
Böyle oturma yerleri de var. Hatırladın mı bu dikiş makinelerini?
Aşkım ışığın süzülmesine bak.
Ne kadar güzel.
Çok güzel süzülüyor. Gelin gelin, burada var daha yer.
Oturduğumuz yer burayı. Bence şurada kırmızı koltuk var ya.
Nerede?
Tam karşıda bak.
Aa evet, gelin kırmızı koltuklu yere gidelim. Burada balık var. Evet, Erzurum evlerinde
Tuz olan var mı onun? Benim tuz olan. Tamam, o yapsın.
kahvelerimizi içeceğiz.
Su.
Gelin video çekilelim.
Tıt tıt.
Tıt tıt aradığınız. Reels'e kayarız.
Tamam. Hiç ikiyi de çok yapmak istemiyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Şimdi teleferiğe binmeye geldik.
Yer.
Ama kapalı mı acaba? Bir soracağız.
Ama çok iyi çıkıyorsun. Gökyüzü çok çok iyi çıkıyor son.
Bir de Songül de yeşil ya. Baksana pamukçuklar uçuyor.
Ay. Esintili bir Haziran gününden merhaba.
Ha, Abdurrahman Gazi Türbesi'ymiş.
Evet. Şey mi?
Türbenin içi de bu şekilde. Çok gösteremiyorum çünkü içerisi çok kalabalık.
Güzel şey. Kadın
Abdurrahman Gazi Türbesi'nin manzarası da böyle aslında çok ferah bir yer. Güzel, esintili bir yer.
Evet, çok güzel bir şehir manzarası var.
Allah'tan Merve'nin YouTube kanalı var işte. Burayı kanka.
Ya güzel çekemedim ama.
Bir şeysini atarsın bize de.
Haydi iki bakalım ne var orada yüzünde.
Gelinciklerime bakın. Ne tatlılar. Gelmişken cağ kebabı yemeden dönemezdik ve şöyle kebaplarımızı yiyoruz.
Bak bak.
<laughs> Ve aşırı lezzetli. Buraya gelin. Çok güzeldi. Çok lezzetli cağ kebabı gerçekten. Canı gönülden tavsiye ederim.
Espri de yaptı.
Neden?
Canı gönülden. Canı.
Yeah. Evet, şimdiki durağımız da Taşhan.
Şu ağzıyla.
Şöyle model var. Burada sığırcık ama fiyatlar artıyor.
Evet, şimdi buranın tatlısı meşhurmuş. O yüzden buradan kadayıf dolması yiyeceğiz. Geliyor abi. Az önce tağlar da yedi, kıtır kıtırmış.
Dönüş yoluna geçtik. Tekrardan Bayburt'a gidiyoruz. Yani Bayburt'ta biraz durmayı düşünüyoruz. Orada meşhur bir tane dondurmacı varmış. Erzurum'daki meşhur dondurmacıda yiyemedik. O yüzden bari Bayburt'takinde durup yiyelim dedik. Bakalım. Oraya doğru yola çıktık şu an. Bayburt'a geldik. An itibariyle Bayburt sokaklarında tekrardan yürüyoruz. Dondurmacımızı arıyoruz. Ama bayağı esiyor yani. Evet, Bayburt'un saat kulesi. Esiyor. Sabah sıcaktı ama akşam ceketsiz biraz üşürdük yani. Dondurmacıyı bulduk. Şuraymış. Tam nehrin kenarında. Hoş bir yer. Evet, şimdi dondurmalarımızı alacağız.
Hoş bulduk. Ben
Ne de
Bayburt Kalesi'nin manzarasına bakın. Akşam bence ışıklarla harika. Ve ışıkların nehre yansımasına bakın. Çok güzel gözüküyor. Yine huzurlu bir ortam bence. Şöyle yer var. Saat Kulesi. Ve şu arada da o meşhur dondurmacı varmış. Güzel. Akşam ayrı güzel yani. Lotuslu ve bademli dondurma aldım.
Merve Serdar.
Bunlar meşhurmuş. Bir de Türk kahvesi meşhurmuş. Sen neli aldın? Böğürtlenli ve kakavunlu.
Ve kavunlu.
Sen de Türk kahvesi ve lotuslu aldı.
Kahvesi
Eşlerimiz de onlarınki de gelecek.
Ben istemiyorum bak.
Onlar da böyle tabakta aldı.
Tabii ki eşleri tadına bakacağım.
Böyle olunca yiyesim gidiyor değil mi?
O da tabakta aldı.
Yesin de beni bir an önce bıraksın.
Duyuyorsunuz değil mi?
<laughs> Bir an önce gidelim.
Erkekler böyle.
Bu neli? Bu neli?
Badem.
Bu Daha şu an yemek yiyor yani.
Eşiminki de böyle. Malum. Kağıt helvalı.
Yemek yiyor yani.
Her zamanki gibi.
Ağzımın tadını bilirim.
Dondurmamızı yedikten sonra Bayburt'tan da çıkış yaptık. Şu an saat 9:17. Ve Trabzon'a doğru gidiyoruz. Tabii yol üstünde Gümüşhane'de durmayı düşünüyoruz. Gümüşhane'den geçerken pestil almayı düşündük.
Ve köme.
Evet, pestil ve köme. Yollar zifiri karanlık ya. Hayırlısı eve gidebiliriz inşallah.